3, 2, Adana!
Hepinize kolay gelsin. Bastığınız yerde lütfen dikkat edin.
Nereden geliyorsun abi?
Merhaba.
Runners, dear participants. I don't know how many foreigners we have here in our 16th edition.
Dünyanın çok farklı noktalarında Adana'ya hoş geldiniz. Adana'ya bereket getirdiniz. Gerçekten 16.sını düzenlediğimiz bu maraton coşku ve heyecanla gerçekleşiyor. Yağmura rağmen gerçekleşiyor. Her türlü olumsuzluğa rağmen gerçekleşiyor. Azminizden dolayı hepinizi kutluyorum, tebrik ediyorum. Hepinize başarılar diliyorum. Bu sizin koşunuz. Özgürlüğe vesile olsun diyoruz. Ondan dolayı da özgürlük için güvercinlerimizi uçuruyoruz. 3, 2, Adana!
Hepinize kolay gelsin. Bastığınız yerde lütfen dikkat edin. Çok güzel bir
Çok güzel görünüyorsunuz.
Bravo.
Abi videolu yapıştırsana ya.
Video çekiyorum zaten.
O tarafa geçebilirsiniz. Gelin. O tarafa geçebilirsiniz. Gelin.
Şöyle bir poz alalım şöyle.
Düştü ama nazar değdirdik galiba.
Başkanım, buradasınız.